Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımda tekrar birlikteyiz. Ben Lora. Kendimizi nasıl destekleyebiliriz? Aklımızı meşgul eden kişi, konu ya da durumla ilgili kendimizi nasıl destekleyebiliriz? Bununla ilgili 3 destemiz var. Kırmızı, açık mavi, koyu mavi. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben kırmızıyla başlıyor olacağım. Evet, kendinizi nasıl destekleyebilirsiniz? Kırmızı kartlı deste, senin desten. Bize gelen kartlar savaş arabası, korku kartı, yıldız ailesi kartı, kaygılanacak hiçbir şey yok diye mesajımız ve varsayımlarda bulunmayın diyen bir ihtar kartı var. Peki bunlar bize neler anlatıyor enerji olarak dediğim zaman? Bir kere gayret ettiğin, çok çalıştığın, emek verdiğin bir konu var senin. Kırmızı bana aşk enerjisini de çağrıştırır. Tutkularla alakalı da olabilir. Burada da pembe var. Pembe de aşk enerjisini çağrıştırır bana. Baktığım zaman şimdi emek verdiğin bir konu olabilir burada. Çok emek verdiğin, gayret ettiğin, çalıştığın bir konu olabilir. Çok zaman harcadığın bir konu olabilir. Bunun ödüllerinin alma vaktinin geldiğini söylüyor. Buna inanmalısın. Pek çok önceliğini dengeleyerek irade gücü ve azimle toplum tarafından tanınan bir başarı elde edebilirsin bu emek verdiğin konuda. Ancak bununla ilgili çatışmaların, korkuların var görünüyor ciddi manada. İşte bu çatışmalar, korkular hakkında da yıldız ailenden destek isteyebilirsin diyor. Bu özgürlükle ilgili bir korku da olabilir. Kendini ifade edememekle, yanlış anlaşılmakla ilgili bir korku da olabilir. İşte özgürlüğünü yitirmekten de korkuyor olabilirsin. Bununla ilgili yıldız ailenden yardım iste diyor. Siz bir ruh takımının parçasısınız, yardım isteyin. Peki bununla ilgili birazcık daha detay alalım. Bize ne söyler kartın enerjisi? Diyor ki siz bir ruh takımının parçasısınız. Yardım isteyin şimdi. Hepimiz bir safhada bir ruh kümesinin kendilerini bireysel olarak deneyimlemek için birbirlerinden kopan bir ruh topluluğunun bir parçasıydık. Bu ruh kümesinin bir parçası olanlar yıldız ailenizin bir parçasıdır. Yıldız aileniz sizinkine benzer bir hamurdan yoğrulmuş ruhlardır. Sadece birlikte hayatlar yaşamakla kalmadınız, ruhlarınız bir zamanlar gerçekten de birdi. Yıldız ailesinin üyelerinin benzer zamanlarda bedenlenmesi, benzer bir ışık frekansıyla işlevde bulunması ve birbirleriyle yollarının kesişmesi çok sık görülür.
Biriyle karşılaştığınız anda onu tanıdığınızı ve hatırladığınızı hissettiğiniz zaman onun yıldız ailenizin bir parçası olduğunu bilirsiniz. Hemen size tanıdık gelir ve yanında kendinizi rahat hissedersiniz. Onunlayken zaman çabucak geçer ve uzar. Onun yanındayken başkasıyla olduğundan daha çok kendiniz olduğunuzu hissedersiniz. Bu bazen aynaya bakmak gibi gelir. Çünkü bir bakıma bakıyorsunuzdur da. Sık sık içgüdüsel olarak bunun yolunuzun bir parçası olduğunu hissederek yıldız ailenizin üyelerine yardım etmek için çaba gösterirsiniz. Yıldız ailenizden biri öldüğü zaman onu ne kadar zamandır tanıyor olursanız olun bunu çok derinden hissedersiniz. Ruhunuz yas tutar veya paramparça olur. Hayatınızdaki insanları düşünün. Kimlerin yıldız aileniz olduğunu hissediyorsunuz. Bir açılım da bu kart çıktığı zaman muhtemelen yıldız ailenizden biriyle karşılaşmışsınızdır zaten veya karşılaşmak üzere olabilirsiniz. Bunun için bir sorgulama yapabilirsiniz diyor. Kimlerin sizinle aynı yıldız ailesinden geldiğini düşünüyorsunuz. Mesela bunu bir kafa yorabilirsiniz. Onlardan nasıl destek isteyebilirsiniz? Bunu düşünebilirsiniz diyor. Evet. Bu rehberliği de verdikten sonra diyor ki enerjiler kaygılanacak hiçbir şey yok. Güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altında. Olası en yüksek sonucunun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur. Burada barış güvercini var, huzur var, mor enerjisi, burada da pembe mor var. Yani tepe çakra enerjisi, ilahiden gelen mesajlar. Burada zaten güvende olduğun, durumun kontrol altında olduğu, ilahi tarafından duruma müdahale edildiği, kusursuz bir düzenle durumun ilerlediği ve kontrol altında olduğu söyleniyor. En yüksek sonucu elde etmek için diyor, çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla bütün o güzelliğin akmasını sağlamak için duruma sadece sevgi kat diyor. Evet. Ve diyor ki varsayımlarda bulunma bu süreçle ilgili. İşte o zaman varsayımlarda bulunmaktan vazgeçtiğin zaman sözcüklerin de kusursuz olacaktır ve hayatın da tamamen dönüşecektir. Sihirli bir hayatın olacaktır ve ihtiyaçlarını kolayca elde edebileceksindir. Çünkü ruh özgürce size doğru hareket edecektir.
O yüzden varsayımlarda bulunma. Bu konuyla ilgili korku da bir varsayım. Böyle olursa, şöyle olursa vesaire. Bu seni korkutuyor muhtemelen o düşünceler. Sadece duruma sevgi kat. Zaten her şey kontrol altında. Bu konuda yıldız ailenden destek isteyebilirsin. Zaten çok emek vermişsin ve bunun ödülleri kapını çalacak ve toplum tarafından duyulan da bir başarı elde edeceksin görünüyor bu durumla ilgili. Sözcüklerini kusursuz seçersen, yani tetiklemeyle değil de samimiyetle kalpten seçersen ve durumu iyileştirmek için seçersen, korkularını aktarmak, yansıtmak amaçlı değil de daha sevgiyle işin içinde olur, sevgiyle sözcükler seçersen o zaman ruhun özgürce hareket edecek diyor. Ve bu durumla ilgili kırmızı kart şunu söylüyor. Denge, kozmik, biyolojik ve kişisel düzeylerde bizim bedenimiz, zihnimiz ve duygularımız için geçerlidir. Ve bize yaptığımız herhangi bir şeyi fazla özenip yorularak ya da baştan savma yapabileceğimizi ve eğer içsel sarkacımız bir tarafa doğru çok sallanırsa kaçınılmaz olarak sonra diğer tarafa da sallanacağını hatırlatır. Evet, denge her şeyin başı bu alemde. Ve sen bunu yaparken dengeni bozarsan, samimiyetsizleşirsen ona göre bir dönüş ya da çok yorarsan kendini ona göre bir, sonrasında bir relakslık, gevşeme, yani çok çabalarsan sonra bir boş vermişlik. Yani her şey zıttıyla var. O yüzden dengeli bir halle, istikrarlı bir şekilde yolda olmak gerekiyor. Ne yapıyorsan yap ama dengeyle ve istikrarlı bir şekilde yap. Sarkacı bir tarafa doğru çok sallarsan, duygularına çok düşersen elbette ki diğer uca da gidecektir. Zihnine çok düşersen elbette ki diğer uca da gidecektir. Çok fiziksel olursan elbette ki çok diğer tarafa, ruhuna, içine de döneceksindir. Yani eğer bu hoşuna gidiyorsa eyvallah, hiçbir sorun yok ama denge insanı dinlendiriyor, huzura getiriyor. Zaman zaman dengesizliği de seçebilirsin. Bununla ilgili bir sorun olacağını sanmıyorum. Ama dinlenmek istiyorsan, huzur istiyorsan, eminlik istiyorsan, mutmainlik istiyorsan onun yolu dengeden, hizadan geçiyor. Kendinle, ruhunla, özünle, hakikatinle hizada kalmaktan geçiyor. Evet, bununla ilgili mesajlar geldi. Bu konulara dikkat edersen kendini bu odaklandığın kişi, konu, durumla ilgili en güzel şekilde desteklemiş olacaksın diyor arkadaşım. Seni de sevgiyle uğurlayayım ben. Şimdi diğer karta, diğer desteğe geçeyim. İyi bak tatlı canına. Bay bay.
Evet, açık mavi kartı seçen arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Kendini nasıl destekleyebilirsin dediğimiz zaman burada Kılıç Kralı gelmiş, profesyonel yardım gelmiş, bırakmak kartı gelmiş ve temizlik, arınma gene bırakmanın devamı gibi hissettiriyor. Ve elinden gelenin en iyisini yapmakla ilgili bir kart ve bilmekle ilgili bir söylem. Bakalım bunlar bize neler anlatacak. Şimdi burada diyor ki aklındaki kişi, konu, durumla ilgili tamamen mantıklı ol. Zeki, tarafsız, saygın, cesur, serin kanlı, daha doğrusu cesur demeyeyim de o daha çok ateş burcunun işi. Serin kanlı, sağduyulu ol. Ve akıllıca tavsiyeler alabilirsin ya da bunu veren sen de olabilirsin arkadaşım. Tarafsız kalman gereken, adil düşünmen gereken, topluluğa hitap etmen gereken bir durum söz konusu olabilir. Açık iletişim kurmak bu durumda sana çok iyi gelecek. Duygusal olmayan ilişkiler kurmak ve duygusal olarak ulaşılmaz olmak da bu durumda sana fayda sağlayacak. Bu şekilde kendini desteklemiş olacaksın diyor. Hemen yanında profesyonel yardım var. Bu şöyle geliyor bana. Yani buradaki insan çok zeki, çok akıllı, mantıklı, sağduyulu, tarafsız, saygın. Yani bu yardımı, profesyonel yardımı sen de verecek olabilirsin. Veya profesyonelce yardımlaşılan bir ortamın içinde, paslaşılan bir ortamın, grubun içinde de olabilirsin. Çünkü insanlar diyor. Yani burada bir çoğulluk var. Bir ekip çalışması olabilir mesela. O konuda profesyonelce birbirinizi destekleyebilirsiniz. Öyle bir durum da olabilir. Ve burada bırakmak kartı peşinden geliyor. Diyor ki baş etme mekanizmaları, yoğunluk, bağımlılık, Tanrı'ya izin vermek bu konuyla ilgili. Peki bu kartı biraz daha anlayalım. Bize ne demek istiyor? Şöyle söylüyor. Diyor ki bizler döngüsel varlıklarız ve toprak ana bize her gün gelgitlerin ve mevsimlerin geliş gidişiyle nasıl insan olacağımızı öğretiyor. Eğer bir şeye tutunuyorsanız olduğunuz kişinin doğal akışına direniyorsunuzdur. Tutunduğumuz şeyler çoğunlukla en çok bırakmamız gereken şeylerdir. Yiyecek maddeleri mesela, ilişkiler mesela, iş, insanları memnun etme çabası mesela. Eğer bunları bırakırsanız ve Tanrı'ya izin verirseniz daha güzeli, en güzeli mevcut olacak, gelecek. Tutunduğumuz şeyler genellikle en hassas alanımızı, boş bırakmaya en korktuğumuz parçamızı, korunduğumuz ve inayetin gelmesine izin vermediğimiz, koruduğumuz ve inayetin gelmesine izin vermediğimiz parçamızı örterler. Fakat bunun üstünü işimize yaramayan bir şeyle örterek veya kendi haline bırakırsak, Kalmayacağı korkusuyla ona tutunarak kendimizi olacak şeylere karşı kapatırız. Mucizeler kursu bize şunu söyler. Her şeyi boş bırakırsak inayetle dolacaktır. Ve bu da şöyle der. Sadece tutunduğunu kaybedebilirsin. Aslında ikisi de doğrudur. Bu kart çıktığı zaman tutunduğunuz şeyi ve kontrolü bırakacak cesareti bulmaya çağrılıyorsunuz demektir. Baş etme mekanizmalarınızı bir kenara bırakmaya, inayetin ve Tanrı'nın içeri girmesi için yer açmaya, ilahi varlık için yoğun olan her şeyi bırakmaya çağrılıyorsunuz. Tutunduğunuz şeyi bırakmak onun hayatınızdan çıkacağı anlamına gelmez. Çıkabilir de, kalabilir de ama sizin için olan her şeyin sizi bulacağına güvenebilirsiniz. Ve kendi gücünüzle dayanmaktan vazgeçip hayatın inayetine teslim olduğunuzu bildiğiniz zaman rahatlayacaksınız da. Yıldız tohumu ruh sorgusunu şöyle yapabilirsin diyor. Yerini hiçbir şeyin dolduramayacağı korkusuyla neye tutunuyorsun? Buna bir bak. İşte onu tam da bırakman gerekiyor. Yerini hiçbir şeyin dolduramayacağını düşünerek neye tutunuyorsun? Ona bir bak diyor. Burada bağımlılıklardan bahsediyor. Yeme, içme, işte her neyse fiziksel bağımlılıklar da olabilir. İşe kafayı takmak olabilir. İşte neyse burada bağımlı kaldığınız, yani artık zevk almaktan ziyade hani böyle tutunduğunuz, o giderse ne yaparım dediğiniz her ne varsa ona bir odaklanın bu konuyla ilgili diyor. Yani riski göze alın. Bırakın gitmesini göze alın yani bu daha iyi olacak sizin için. Belki kalabilir de gitmez kalabilir de diyor ama bunu göze almalı ve Tanrı'ya olacaklar için izin vermelisiniz. Ve temizlik ve arınma kartı da şöyle söylüyor. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Evet, burada eminim her birinizin aklına bir şey geldi. %100 eminim. Yani neyi size tutunduğunuz ve size yük olan artık bağımlılık çalıştırdığınız her ne varsa onu bırakmak bu süreçte size iyi gelecek görünüyor. O bağımlılık size ne veriyor onu bir tespit edin. O bağımlılık size neyi getiriyor? Yani çok içiyorsanız onunla elde ettiğiniz şey ne? Çok yiyorsanız onunla elde ettiğiniz şey ne? Ne bileyim, çok çalışıyorsanız onunla elde ettiğiniz şey ne? Yani artık Ne bileyim, cinsel yaşamı çok seviyorsanız, bırakamıyorsanız onunla istediğiniz, hissettiğiniz şey ne, size gelen ne? Bunlara bir bakmak gerekiyor. Ve deniyor ki burada, yani bunu bıraktığın zaman, Tanrı'ya bıraktığın zaman daha güzeli olacak. O gidebilir de kalabilir de ama sonuç daha güzel olacak ve sen temizlenip arındığında yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini de hissedeceksin diyor. Burada çok fiziksel bir şey hissediyorum arkadaşlar. Burada hani duygusal bir bağımlılıktan ziyade çok fiziksel olarak bir şeye çok tutunmak var. Bir işe, bir kariyere olabilir. Yani yeme içmeye olabilir. Hani somut bir şeye çok tutunmakla ilgili bir şey var sanki. İşte onu bırakmak aslında senin bedeninin de zarif, nazik, kibar, yani çekici vesaire bunun gibi, yani bedenin de ışıldamasına yardımcı olacak diyor. Ve diyor ki elinden gelenin en iyisini yapmak eyleme geçmek anlamına gelir. Bunu bilmelisin, hatırlamalısın. Elinden gelenin en iyisini yapmak o konuda eyleme geçmek anlamına gelir. Aklınızda birçok büyük, büyük fikir olabilir ama bir fikir konusunda eyleme geçmezseniz o ne kendini gösterecek, ne bir sonuca varacak, ne de bir ödülü olacaktır. Eyleme geçin diyor. Evet. Evet, değişik bir enerji geldi ve burada mavi kart mesajı da şöyle: bilmek tehlikelidir ama bilmemek daha tehlikelidir. Yani bu olayın riski var. Her zaman riski var. Yaşıyorsan, nefes alıyorsan ve adım atıyorsan her zaman riski var. Hatta arkadaşım adım atmamanın bile riski var. Adım atmamak da bir eylem sonuçta. Onun da bir riski var. Yani hayat risklerle dolu. Ama bilmeyi seçebilirsin. Bilmek tehlikelidir ama bilmemek çok daha fazla tehlikelidir. Yani bunu göze almalısın. Deneyimlemeli ve öğrenmelisin. Yapman gerekeni yapmalısın. Burada böyle bir mesaj var. Evet arkadaşım, seni de sevgiyle uğurlayayım ben ve bakalım biz son destemize geçelim. İyi bak tatlı canına, bir dahaki buluşmaya kadar. Evet, son destemiz koyu mavi kart seçen arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz neler söyleyecek kartlar, enerjiler bize. Kendini nasıl destekleyebilir misin? Odaklandığın kişi, konu ya da olayla ilgili. Şimdi güç kartı geldi. Ardından insanlarla destekleyici bağlantılar geldi. Sonra güzelliğe teslim olmak.
Ve ardından geçmişi bırakmakla ilgili bir tavsiye ve bakış açılarını anlatan bir kart ve kendi yeteneğinden dem vuran bir kart. Şimdi bakalım bunlar bize neler anlatacak. Güç kartı diyor ki öyle güçlüsün ki sevecenlikle bunu ifade ettiğin zaman, bu kişisel gücünü sevecenlikle ifade ettiğin zaman ve bağışlamaya götüren bir şefkat sergilediğin zaman düşündüğünden ne kadar daha güçlü olduğunu fark edeceksin. Sonuçları mükemmel olacak. Barış enerjisi burada, güvercin uçuyor, güzel haberler ve bir kralı dize getirmek, yani hani bir kralı diz çöktürmek ama bunu sevgiyle, şefkatle, istekle, gönüllüce yapmak, uysallaştırmak, asi olanı. Bu tarz enerjiler var. Ve insanlarla destekleyici bağlantıların numarası da 8. 8 güç kartının numarasıdır aynı zamanda. Güçten dem vurur. Güçlü bir karttır. 8 numara güçle alakalıdır. Ve burada güçlü destekleyici bağlantılar, sanatsal bağlantılar da olabilir. Yani sana yaşam coşkusu veren, tutkunu artıran bağlantılar da kuracak olabilirsin. Ve devamında da diyor zaten güzelliğe teslim olmak. Venüs enerjisi burada. Burada da yaratıcı enerji, güzellikle ilgili bir enerji var. Burada da Venüs enerjisi zevk, neşe, yaşamla dans etmek, yaşamla sevişmek diyor. Bakalım şimdi bu kartın biraz daha anlamaya çalışalım. Şöyle söylüyor. <clears throat> Bu bedensel ve oldukça dişil bir karttır. <laughs> Güzelliğe teslim olmak kartından bahsediyor. Bedensel ve oldukça dişi bir karttır. Hayatın güzelliklerine teslim olmaya çağırır. Bu her zaman verimli olan dişiliğin ve duygularınızın hakim olmasına izin vermek, büyümesi için o kadar çabaladığınız meyvelerin tadına bakmak ve gerçekten hayatın tadını çıkarmak, bu gezegenin sunduğu basit cömertliklerden zevk almak ve bunun için bir çağrıdır sana. Eski zamanlarda Babilliler dişi tanrıça İştar'la Venüs gezegeni arasında bağ kurmuşlardı ve Venüs Roma mitolojisinde sevgi ve güzellik tanrıçasıydı. Bizim gökyüzümüzde gece ayın yanı sıra en çok parlayan gezegen Venüs'tür. Zaman en kıymetli kaynağımız ve en büyük şifacımızdır. Eğer hep çalışıyor ve hiç eğlenmiyorsanız bu biraz ara vermenin, sevgilinizle yeniden bağ kurmanın, çocuklarınızla oynamanın ve kendinize hiçbir şey yapmak zorunda olmadığınız bir zaman dilimi ayırmanın lüksünü bahşetmenin bir işaretidir.
Çoğumuz hayatımızı kurmakla o kadar çok meşgulüzdür ki hayatımızdan zevk almayı unuturuz. Hayatımızı en başta neden kurmaya karar verdiğimizi unuturuz. Güzellikle bağımızın kopması farkında olduğumuzdan daha çok acı verir. Böylece çoğumuz haftanın 5 günü hayatta kalmak adına ruhsuz binalara gireriz. Hayalimizdeki hayatı kurmaya çabalarız fakat kendimizi de tüketiriz. Bu kart sizi tekrar insan olmanın zevklerine, gerçekten önemli olan odaklanmayı ve inanılmaz hayatınızın tadını çıkarmaya yöneltiyor. Bunun için şöyle bir ruh sorgulaması yapabilirsiniz. Hayatın güzelliklerine nasıl teslim olabiliriz? Hayattan biraz daha fazla zevk alabilmenin yolu nedir? Bu soruları kendine sorarak ilerleyebilirsin. Gücün var, kuvvetin var, kuvvetli insan ilişkilerin var. Bunu yapabilecek donanıma sahip görünüyorsun. Bunu yapabilmek için ayrıca geçmişi bırakman tavsiye ediliyor. Diyor ki geçmişini her şeye taşımanın yükü seni bitkin düşürüyor. Sevgili insan, bu yükü yere bırakmanın vakti zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla ve her şeyi arkanda bırak. Kalan her şeyi bırak. Onu istemiyorsan veya ona ihtiyacın yoksa artık geçmişte kalmalıdır. Evet, böyle söylüyor. Yani biraz bütün bu eğlenceli, donanımlı, güzel koşulların altında bir de geçmişi bırakman gerekiyor. Bu insan çok çalışıyor olabilir, çok yoğun bir tempoda olabilir bu insan. Hedefleri olabilir, hedefi için çok azmediyor olabilir. Bunun için de biraz sosyal aktivitelerini, kendini rahatlatacak ortamları terk ediyor, ihtiyaçlarını görmezden geliyor. Keyif ve lükse dair ihtiyaçlarını, konfora dair ihtiyaçlarını, bedensel ihtiyaçlarını biraz geri plana bırakıyor olabilir ama bunları bırakma diyen bir kart var. Ve şunu söylüyor kart. Fikirleriniz ve bakış açınız kendi anlaşmalarınızı yansıtır, kişiseldir onlar. Onlar kimsenin değil, sizin hakikatlerinizdir. Yani sizin doğrunuz size doğrudur. Bunu bilmek önemli olacak. Sizin için kendi fikirleriniz, kendi bakış açınızı yansıtıyor. Kimsenin hakikati değil. O yüzden başkaları size farklı bir doğrudan bahsettiği zaman kendi hakikatinizden vazgeçmeyin. Ya da kendi hakikatinizi başkalarının hakikati gibi dikte ediyorsanız da ondan vazgeçin. Ve şunu söylüyor mavi kartta: en büyük yetenek insanın kendi benliğini kandırma becerisinde gösterilir. Yani burada kendi kendinizi aldatmayın. Yani mutluymuş gibi yapmayın. İşte zorlanıyorsanız, bir şey sizi çok yoruyorsa ve rahatlamaya ihtiyacınız varsa yani mış gibi, rahatmış gibi istediği yerdeymiş gibi vesaire yapmayın. Yani gerçeğiniz, hakikatiniz neyse onu yaşamaya çalışın diyen bir enerji var burada. Güçlüsünüz, kuvvetlisiniz, istediğinizi elde edebilecek muazzam bir kapasiteniz var diye hissediyorum ben. Biraz geçmişin yükünü fazlaca taşıdığınızı, onları bırakmanız, sevgiyi ve deneyimi saklayın diyor. Çok güzel bir burada ifade var. Sevgiyi ve deneyimi saklayın, gerisini bırakın diyor. Yük etmeyin kendinize, kalbinize, ruhunuza, bedeninize, yaşamınıza yük etmeyin. Evet arkadaşım, senin için de yapabileceğim rehberlik bu defalık bu kadar. Umarım kendini en güzel şekilde destekleyebilirsin. Öyle de olacaktır. Burada çok güçlü bir insan potansiyeli var. Seni de sevgiyle uğurlayayım ben. İyi bak tatlı canına. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Bay bay.